Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Ride oynayacağım birkaç kere arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. O zaman geçelim arkadaşlar. Şimdi Monster Ride yerine giriyoruz. Birkaç saniye beklememiz lazım arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten de çok sevinirim. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Başlayacak birazdan. Arkadaşlar on dokuz saniye var sadece. Evet arkadaşlar, böyle şu koşma şeyinden alacağım bir tane. Koşma, hızlı koşmadan. Sonra bir tane ışınlanmadan alacağım. Işınlanmasına. Arkadaşlar evet aldım. Şimdi. Aha başladı arkadaşlar. Şimdi hemen gideceğim. Bakalım yerlere. Ha, burada yok. Burada yokmuş gerçekten arkadaşlar. Şimdi başka yerlere de bakacağız. Evet arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Ha, burada da yokmuş arkadaşlar bu odada. Burada da yok. Burada da yok. Bakalım başka yerlere. Hmm. Hmm, burada bakalım var mı arkadaşlar? Yok. Başka odaları şimdi gezip bakacağım arkadaşlar. Aha canavar bize çok yakın. Hemen saklanmam lazım benim arkadaşlar. Canavar gitti galiba. Arkadaşlar. Evet gitmiş. Şimdi başka odalara bakalım. Burada yok. Evet. Aha iki kişi bulmuşlar. Şimdi birisi de bulmuş götürüyor arkadaşlar. Alttan görebiliyorsunuz. Bakalım. Buralarda yok arkadaşlar. Şimdi biraz saklanacağım ben. Hmm. Evet arkadaşlar. Saklanıyorum şu anda. Evet başka yerlere de bakacağım şimdi. Hmm. Gidelim. Acaba bulabilecek miyim bir tane arkadaşlar? Bakalım. Aha canavar bize çok yakın yine. Saklanmalıyım hemen arkadaşlar. Evet saklandım burada. Bakalım kim kazanacak? Biz mi kazanacağız? Yoksa bu mu? Aha arkadaşlar az önce önümüzden geçti. Gitmesini bekliyorum hala arkadaşlar. Hmm.
Evet arkadaşlar. Aha, gitti. Şimdi çıkabilirim artık. Evet, başka yerlere de bakacağım derken canavar yine bana yakın da. Ay, şurada oklar gösteriliyor. Orada şey var. Evet. Acaba nerede? E, burada yok. O zaman nerede acaba? Hmm. Neyse. Şuradan içeri girip bakalım. Buradan da girilmiyor. Hmm. Neyse. Arkadaşlar canavar yine bana yakın. Benim yine saklanmam gerekiyor. Ama evet, yine yakın. Aha, birisi yine bulmuş arkadaşlar. Alttan bakıyorum. Ve bir kişi de öl yani elenmiş arkadaşlar. Hmm. Aha. Bu karşı tarafa gideceğim şimdi açılırsa. Evet, gidiyorum. Kesin buralarda bir yerde. Evet, bize çok yakın şu an arkadaşlar. Bakalım bulabilecek miyim? Acaba nerede? Hmm. Burada da yok. Buradan galiba buradan gideceğiz. Buraya bakalım. Buradan da gidilmiyor. Hmm. Aa. Burada buldum. Evet. Şimdi ışınlanacağım ben. Direkt ışınlanmayı kullandım. Ve son bir tane kaldı. Bir tanesini de bulabilirsek çok iyi olur aslında. Şimdi aramaya başlayacağım yine arkadaşlar. Burada yok yine. Evet, gidiyorum şu anda. Bakalım. Nerede? Aha! Arkadaşlar biz kazandık. Evet. Biz kazandık. Oley. Biz kazandık. Arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Evet. Şimdi yine oynayacağım çıktıktan sonra. Beraber oynayalım. Evet. Arkadaşlar şimdi yine oynayacağım. Girip. Evet. Çok eğlenceli bence arkadaşlar. Tabii siz de P K X D'den oynayabilirsiniz. Arkadaşlar. Evet, şu an yine giriyor. Bakalım bu sefer yine biz mi kazanacağız? Evet. Azıcık bekleyeceğim arkadaşlar.
Hmm. Acaba bu tur gerçekten biz kazanabilir miyiz? Diğer tur gibi arkadaşlar. Evet. Şimdi bekliyorum. Aha! Şimdi gidebiliriz artık. Arayalım. Arıyorum arkadaşlar. Aha. Aha, canavar bize yakın. Acaba canavar mı kazanacak biz mi? Evet, şurada saklanayım biraz. Yine arkadaşlar. Hmm. Evet. Aa, bu kız ağlıyor. Galiba canavar onu yakalayacak diye korkuyor. Neyse, ben de şu, şuraya gireyim bari. Buralarda bir yerlere bakacağım. Aha, birisi yerleştirmiş. Bakalım burası. Burası en başa açılıyor. O zaman başka yerlere gideceğim şimdi arkadaşlar. Evet, gidiyorum şu anda. Hmm. Bakalım. Evet, şu anda hala geziniyorum arkadaşlar. Ama hala bulamadım. Tabii. Buralarda da yok. Canavar yine bize yakın arkadaşlar. Benim yine saklanmam lazım. Ve saklandım. Evet. Bekliyorum arkadaşlar şu an. Aha, gitti galiba ama ben yine biraz bekleyeyim. Arkadaşlar üç kişi kaldık. Hmm. Yine saklanacağım arkadaşlar. Canavar yine bize yakın. Evet. Şu anda bekliyorum arkadaşlar canavarın gitmesini. Ve gitti ama azıcık daha bekleyeyim. Neyse, gideyim şimdi arkadaşlar. Gidiyorum. Evet. Hmm. Buradan şu kapıya gireceğim. Şimdi. Evet. Buralarda bir yerde. Evet arkadaşlar, canavar yine bize yakın. Ama bir şey olmaz. Kaçacağım şimdi. Ee, bekleyeyim. Hatta biraz canavarın gitmesini. Aha arkadaşlar önümüzden geçiyor. Evet. Gitmesini bekleyeceğim. Böyle arkadaşlar, bekliyorum şu anda. Canavar da ne zaman gidecekse bilmiyorum hiç arkadaşlar. Hmm.
Evet. Yine buralarda. Arkadaşlar çıkınca canavar yanımızda, e, girince olmuyor. Yani kırmızı ışık gelmiyor arkadaşlar. Evet. Yine bekliyorum. yetmiş beş saniye kaldı. yetmiş üç oldu şu anda. Hala bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız acayip çok beni mutlu etmiş olursunuz. Her geçen gün büyüdüğümüzde ben çok mutlu oluyorum. Yani. Evet. Arkadaşlar bu arada ben oyunda grup kurdum. Adı da Yasemin'in Ponçikleri. Tabii ki de katılırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve ben bir tane buldum ve yerleştirdim. Evet. Diğerini de arıyorum. Arkadaşlar Yasemin'in Ponçikleri grubuna oyundan girerseniz çok mutlu olurum. Şu an tek kişi benim, daha yeni açtım tabii. Oyunda. Evet. Şimdi yine buldum. Ve gidiyorum. Allah arkadaşlar yakalandım. Olamaz, yakalandım ya. Kaybettik. Arkadaşlar çıkayım. Şimdi bir iki kere daha falan oynayacağım şimdi. Kaybettik arkadaşlar. Neyse. Evet. Bir daha gireceğim. Arkadaşlar. Kaybetsek de bir şey olmaz tabii ki de. Bunun anlamı yani oynamak, eğlenmek arkadaşlar. Bu yüzden. Giriyor şu anda. Evet, yine geldik. Bakalım bu sefer yine canavar mı kazanacak biz mi? Hiç bilmiyorum. Ama neyse. Evet, bekliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şu anda hala bekliyorum ve gideceğim şimdi. Evet, artık gidebiliriz. Gidebilirim yani. Evet. Şimdi saklanacağım. Evet arkadaşlar. Neyse. Şimdi çıkacağım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi bakalım, buralarda yok hala. Başka yerlere de bakacağım. Burada da yok. Hmm.
Buralarda da yok arkadaşlar. Ama pes etmek yok. Hala arayacağım arkadaşlar. Evet, canavar yine bize yakın arkadaşlar. Hemen benim bir yere saklanmam lazım bulup. Yine saklanacağım. Aha, buldum. Burada. Bakalım. Arkadaşlar yine yakalandım. Of. Neyse çıkacağım arkadaşlar şimdi. Evet. Arkadaşlar. Aa, bir kutu. Hemen açacağım şimdi arkadaşlar onu. İçinden sekiz yüz elli para ve bir elmas çıktı. Ve bir tane de e, sandalye. Evet, bunu da alalım görevimize. Evet arkadaşlar, çok eğlenceliydi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.